Ha, gel gel gel.
Lan ne yapıyorsun? Mal mısın amına koyayım? Sage nerelisin?
Irak.
Etrafınız sarıldı. Teslim olun.
Aha aha lan gel. Bu ne lan?
Bunlar sövmüyor.
Sövdüreceğiz kardeşim. Sövmemek diye bir şey yok. Sövdürmemek var.
Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Aha.
Git orada duvarı koyacağım.
Başardık.
Yaptıklarına baksana ya.
<laughs> Salak. Çekirge misin?
Şerefsizini siktim. Niye böyle yapın? Amına koydum çocuğu. Lan bir siktir git bacısını siktiğimin.
At.
Senin o kız bacını sikim kız. O, o bacının o pembe amını sikeyim tamam mı? O anayın mor deliğini sikeyim senin Sova. Tamam mı kanka? Böyle anasının amına klasiği sokayım çıkarayım, sokayım çıkarayım. Böyle böyle anayın amcına böyle böyle sokayım kanka. Böyle ananın bacının bütün sülalendeki bütün kızların bacısının amına böyle sokayım.
Oo.
Bacının nenenin amını götünün dalağını sikeyim senin.
Sova seni ananı bacanı sikeyim orospu çocuğu orospusun. Reportlayın. Reportlayın.
Senin sülalende ne kadar kız varsa anasını da bacısını da sikeyim. Orta deliğinden sikeyim böyle. Ha. Çat. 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 Phoenix zaten senin de senin de ananı götünden sikeyim. Tamam mı Phoenix? Tamam mı kanka? Ananızı bacınızı aynı anda sikeyim ikinizin de.
Reportla. Killjoy reportla. Öyle bakma oyunun batısını siktin. Orospu çocuğu. Ananızı sikeyim ikinizin de. Ananın amının oku. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Silah dalıyor. Silah ananın bacını amına sok. Ateş atacak Killjoy. Dikkatli ol.
<laughs> Nasıl
İki orospu çocuğu böyleler.
Ananı sikeyim. Her oyun bunları reportlayacağım.